Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Türk Dili ve Edebiyatı 10. sınıf roman ünitesinde yer alan Tanzimat Dönemi Türk Edebiyatı'nda roman konusunu işlemiş olacağız. Öncelikle romanın tanımıyla başlayalım. Roman, olmuş ya da olması mümkün olayları kişi, yer, zaman bağlamında anlatan, hikayeye göre daha uzun anlatmaya dayalı edebi bir türdür. Roman ve hikaye birbirine benzer fakat birbirinden ayrılan en önemli özelliği romanın daha uzun bir anlatımının olmasıdır ve daha çok ayrıntılara girmesidir diyoruz. Devam edelim roman özellikleriyle. Batı edebiyatında ortaya çıkmış, Türk edebiyatına da Tanzimat döneminde girmiştir. Evet arkadaşlar, roman bizim edebiyatımıza Tanzimat döneminde girmiş oluyor. Anlatmaya bağlı bir edebi türdür. Olay, kişi, yer ve zaman unsurları bulunmaktadır. Gerçek bir olayı anlatabildiği gibi bütünüyle hayali de olabilir. Romana olayın yaşandığı çevrenin dini, siyasi, ahlaki, felsefi özellikleri yansır ve bu açıdan roman arkadaşlar yazıldığı dönemin zihniyetini yansıtır diyoruz. Evet, dünya edebiyatında romana bakacak olur isek, roman sözcüğünün kökleri arkadaşlar çok eskiye dayanmaktadır. Roma İmparatorluğu'nun hakimiyeti altında olan halkların konuştuğu halk Latincesiyle yani konuşma diliyle başlangıçta manzum yani şiir şeklinde, sonra düz yazı biçimindeki hikayelere o zamanlar arkadaşlar roman deniyordu. 12. yüzyılda ise Latince kaynaklardan ilham alan ya da Latincenin bozulmuş bir hali olan halk dili Romanca yazılan ilk destan ve halk hikayelerine verilen isim oldu diyoruz. Bu terim sonradan günümüzdeki anlamda roman türünün adı olmuştur diyebiliriz. Ve arkadaşlar, roman Avrupa'da sözlü edebiyattaki destan türünün geçirdiği evrimleşmenin bir ürünü olarak ortaya çıkmıştır. Romanın ortaya çıkmasında söylenceler, destanlar, kahramanlık öyküleri ve masallar kaynaklık etmiştir. Evet arkadaşlar, dünya edebiyatında roman kelimesinin kökeni, romanın o zamana kadar gelinceye kadar geçirdiği evreler ve hangi türlerin kaynaklık ettiğini görmüş olduk. Devam edelim. Roman türünün ilk örneklerini arkadaşlar 15. yüzyılda Fransız yazar Rabelais vermiştir. Bugünkü romanı hatırlatan ilk eser 16. yüzyılda Rönesans'tan sonra Boccaccio tarafından yazılmış Decameron'dur diyoruz. Bu önemli bir bilgi arkadaşlar. İspanyol yazar Miguel de Cervantes'in yazdığı Don Kişot roman türünün ilk başarılı örneği kabul edilmektedir. Evet, roman türünün ilk başarılı örneği arkadaşlar Don Kişot'tur diyoruz.
Türk Edebiyatı'nda roman türü ve ilkler. Evet, başlayacak olur isek arkadaşlar, Türk okuru roman ile ilk kez Tanzimat döneminde tanışıyor ve ilk örnekler Batı Edebiyatı'ndan yapılan çevirilerdir diyoruz. Tanzimat'la birlikte Batı ile olan ilişkiler hız kazanıyor, bundan edebiyatta etkilenmiştir diyoruz. Yusuf Kamil Paşa'nın Fransız yazar Fenelon'dan çevirdiği Telemak edebiyatımızdaki ilk roman çevirisidir. Pekala, roman bizim hayatımıza girmeden önce hangi edebi türler bunun yerini tutmuştur? Bakalım. Tanzimata kadar arkadaşlar Türk toplumunda romanın yerini destanlar, efsaneler, mesneviler ve halk hikayeleri ve masallar tutmuştur diyoruz. Dediğim gibi Türk Edebiyatı'nda roman türünde ilk örnekler 19. yüzyılda Tanzimat döneminde verilmeye başlanmıştır. Demin de söylediğim gibi arkadaşlar, roman türü önce Batı Edebiyatı'ndan çevirilerle, yani demin söylemiş olduğum Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak'la biz ilk romanla tanışıyoruz. Bu da bizim edebiyatımızdaki ilk roman çevirisidir. Daha sonra biz kendi örneklerimizi, ilk yerli örneklerimizi vermeye başlıyoruz. Aynı zamanda roman Tanzimat döneminde arkadaşlar iki koldan gelişiyor. Bu iki kolun birincisi Ahmet Mithat Efendi'nin halk hikayeciliği ile batılı anlayışı birleştirmeyi amaçlayan kol. Bir diğeri Namık Kemal'le gelişen Batı tekniğini örnek alan daha sanatkar bir anlayışın esas alındığı kol. Bu iki koldan arkadaşlar roman Tanzimat döneminde geliştiğini söyleyebiliriz. Evet, roman türünün ilk örneklerine bakacak olur isek, İlk çeviri romanımız Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak'tır arkadaşlar. İlk yerli romanımız Şemseddin Sami'nin yazdığı Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat. Burada Talat ve Fitnat'ın aşkları anlatılıyor. Devam edelim. İlk edebi romanımız Namık Kemal'in yazmış olduğu İntibah. İlk tarihi romanımız yine Namık Kemal'e ait Cezmi. İlk köy romanımız Nabizade Nazım'ın yazdığı Karabibik. Romantizmden realizme geçişin ilk örneği de arkadaşlar Sami Paşazade Sezai'nin yazmış olduğu Sergüzeşt adlı romanıdır diyoruz. Devam edelim ilk romanlarımıza. İlk realist romanımız Recaizade Mahmut Ekrem'in yazmış olduğu Araba Sevdası. İlk psikolojik roman denemesi ve ilk tezli romanımız Nabizade Nazım'ın yazdığı Zehra. İlk polisiye romanımız Ahmet Mithat Efendi'nin yazmış olduğu Esrar-ı Cinayat. İlk postmodern romanımız Oğuz Atay'ın yazmış olduğu Tutunamayanlar adlı romanıdır.
Evet, şimdi birinci dönem Tanzimat romanından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, burada 3 Kasım 1839'da ilan edilen Gülhane Hattı Hümayun'u yani Tanzimat Fermanı ile edebiyatı da etkileyen yeni bir dönem başlıyor. Tanzimat'ın ilanından itibaren yaklaşık 20 yıllık bir hazırlık dönemi yaşanıyor. 1860 yılında Tercüman Ahval gazetesinde Şinasi'nin de yazmış olduğu Tercüman Ahval mukaddimesiyle Tanzimat Edebiyatı tam anlamıyla başlamış oluyor. Meclis-i Mebusan'ın kapatıldığı 1878'e denk olan süreye birinci dönem Tanzimat Edebiyatı diyoruz. Bu dönem roman açısından ilk ürünlerin verilmeye başlandığı dönemdir. İlk örnekler çeviriler ve uyarlamalardır diyoruz. Onları teknik açıdan son derece sorunlu ilk denemeler izler. Sanatı toplumu eğiten, iyiye, güzele ve doğruya yönelten bir araç olarak görüyorlar. Bu dönem romanları ile alakalı da arkadaşlar şu özellikler söylenilebilir. Bu dönem romanlarında öğreticilik ön plandadır. Bundan dolayı arkadaşlar romanlar sanat yönünden zayıftır diyoruz. Romanı arkadaşlar o dönemde bir öğreticilik aracı olarak görüyorlar. O yüzden sanat yönü arka plana itilmiş oluyor. Kurguda zayıflık dikkat çekiyor. Çok fazla tesadüfler var arkadaşlar romanlarda. Tesadüflere sıkça yer veriliyor. Bu da romanın kalitesini düşürüyor. Tanzimat romanları arkadaşlar teknik açıdan kusurlu. Bu kusurlardan bazıları şunlar. Roman akışı kesilerek okura bir anda bilgi verilmeye başlanıyor. Daha sonra okuyucuyla uzun uzun sohbet ediliyor ve kişi kendini romandan çekiveriyor. Kişiler taraf tutularak anlatılıyor. Uzun betimlemelere yer veriliyor. Ancak bu betimlemeler temel işlevinden uzak. Bunlar eserin akıcılığını engelleyen acemilikler olarak görülmektedir ve teknik açıdan kusurlu olan sebeplerdir diyoruz. Romantizmden etkileniyor bu dönemde arkadaşlar. Bunun etkisi olarak kahramanlar tek yönlü ele alınıyor ve genellikle arkadaşlar olaylar trajik ve acıklıdır diyoruz. Devam edelim Tanzimat birinci dönem roman özelliklerimize. Arkadaşlar romanda olaylar genellikle İstanbul ve çevresinde geçiyor. Toplum için sanat ilkesi gözetiliyor. Bundan dolayı romanlar toplumu eğitmede bir araç olarak görülüyor.
Evet, demin de söylediğimiz gibi olayların gelişiminde rastlantılara sık yer veriliyor. Özellikle aşk ilişkilerinde rastlantılar önemli bir yer tutmuştur. Ve yine bu dönemde arkadaşlar görücü usulüyle evlilik, kölelik, cariyelik, yanlış batılılaşma, aile sorunları ve aşk ilişkileri bu dönemin en çok işlenen konuları arasındadır diyoruz. Romantizm akımının etkisinden dolayı da arkadaşlar duygu ve hayal birinci dönem Tanzimat romanında ön plandadır diyebiliriz. Olaylar çoğunlukla intihar, cinayet, ölüm, kaybolma gibi üzücü bir sonla bitiyor. Ve bu dönemde arkadaşlar öne çıkan romancılarımız Ahmet Mithat Efendi, Şemsettin Sami ve Namık Kemal'dir diyoruz. Evet, devam edelim Tanzimat ikinci dönem roman özelliklerimizle. Evet, burada arkadaşlar roman ve öykü tekniği birinci döneme nazaran daha çok gelişmiştir diyebiliriz. Birinci döneme göre daha nitelikli ürünler verilmeye başlanıyor. Betimlemeler ilk döneme göre daha ölçülü. Bu dönemde arkadaşlar realizm akımının etkisi var ve bu etkiyle beraber gözleme önem veriliyor. Olay ve kişiler daha gerçekçi bir anlayışla anlatılıyor diyebiliriz. Konu olarak duygusal ve acıklı şeyler işlenmiştir diyoruz. Yine burada arkadaşlar realizm akımının yanında naturalizm akımları da etkili oluyor. Abartılı konular seçilmemiş ve burada arkadaşlar bu dönemde olağanüstü rastlantılardan kaçınılmıştır diyebiliriz. Yazarlar olayın akışını kesmemiş ve kendi fikirlerini öne sunamamışlardır birinci döneme göre. Konularda genellikle esirlik ve cariyelik işlenmiş, yer olarak ise İstanbul'un zengin kesimi seçilmiştir diyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda Tanzimat romancılığının genel konuları yanında Batı kültürü ve batılı yaşam tarzı daha ayrıntılı ele alınmıştır. Toplum için sanat ilkesi yerine sanat için sanat ilkesi benimsenmiştir diyoruz. Kısaca arkadaşlar ikinci dönem Tanzimat romanında roman açısından ilk döneme göre daha nitelikli ürünlerin verildiği bir dönem. Edebiyatımızda batılı anlamda realist ve psikolojik roman denemeleri ilk bu dönemde yazılmaya başlanıyor. Bu dönem sanatçıları siyasi gelişmelere bağlı sıkı yönetimin etkisiyle içe kapanmış ve daha çok bireysel konulara yönelmiştir diyoruz. Birinci dönemde daha toplumsal konular işlenirken ikinci dönemde arkadaşlar sıkı yönetimin etkisiyle içe kapanış ve daha çok bireysel konulara yönelişin olduğunu görüyoruz bu dönemde.
Ve arkadaşlar bu dönem ikinci dönem Tanzimat romanı sanatçıları olarak da Sami Paşazade Sezai, Recaizade Mahmut Ekrem ve Nabizade Nazım'ı görüyoruz. Burada da genel olarak Tanzimat dönemi roman türünde eser veren sanatçılar gözüküyor. İşte bu dönemde yine tekrar ediyoruz. Ahmet Mithat Efendi, Namık Kemal, Şemseddin Sami, Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai ve Nabizade Nazım bulunuyor diyoruz. Evet, şimdi Tanzimat dönemi romanları ve konularına bakacak olur isek. Arkadaşlar bu dönemde Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat, bu kimin romanıydı? Şemseddin Sami'nin romanıydı. Ve bu dönemde arkadaşlar görücü usulüyle evlilik, kadının üstündeki aile, erkek ve toplum baskısı konuları işleniyor. İntibah romanında ise yanlış kadın sevmenin doğurduğu yıkımlar, Cezmi romanında Adil Giray'ın Osmanlı-İran savaşlarında esir düşmesi ve sonrasında yaşananlar, Felatun Bey ve Rakım Efendi de arkadaşlar batılılaşmanın nasıl anlaşılması gerektiği, yanlış batılılaşmayla alakalı bir konu işleniyor. Araba Sevdası'nda arkadaşlar yanlış batılılaşmanın sonuçları, Sergüzeşt'te kölelik ve cariyelik, Karabibik'te fakir bir köylünün hayatı, Zehra'da kıskançlık ve kıskançlığın yol açtığı olumsuzluklar işlenmiştir diyoruz.